Biz köy tarlalarını kendimiz imece usulü ekip biçip camimize, çeşmelerimize kullanıyoruz gelirini.
Hayır için.
Hayır için.
Ne kadar dönüm var?
30.
Toplam.
30. 30 35 dönüm.
Ha, 35 dönüm köy adına tarlalar.
Ha. Köy adına, evet.
Evet. Bunları
Köy bunları ekiyoruz. Şimdi ekeceğimiz mahsulü herkes kendisi getiriyor.
Evet. Evet, tamam.